Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Osman abi ne var ne yok?
Hoş geldiniz.
İyi misin?
Hoş geldiniz efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
İşler nasıl?
Hamdolsun.
Korona ile ilgili dedik maskelere bir bakalım.
Öyle.
Evet.
Esnafı bir görelim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Merhaba, iyi günler.
Abla masken yok mu? Tak o zaman.
Nerede? Çantanda mı?
Hadi. Çocuklar da taksın, sen de tak.
Bak. Hayır hayır, hemen hemen takıyoruz. Hayır, olmaz öyle. Oo bak Nizami.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nizami ha bak böyle olacak işte.
Hayırlı işler. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, ne var ne yok?
Allah razı olsun. Dükkan elhamdülillah.
İşler nasıl?
Ustalığın marifeti ya.
Maşallah, maşallah.
Abi dükkanımız küçük. Ne yapayım? Ben üç aydır,
He.
En güzel.
üç aydır içeri müşteri
Çok güzel.
Ha, burada, buradan hizmet
koymuyorum.
Bak
Ben burada
veriyorsun.
bu, bu, bu örnek olacak.
bekliyorum. Eleman içeride.
Herkes örnek olacak.
Bunu verin, bunu verin, bunu verin, bunu verin.
Hmm.
Abi küçük dükkanıma müşteri girerse yapmıyorum yani.
Doğru söylüyorsun. Peki. Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin, hayırlı
Var mı emrin abi?
Hadi hayırlı cumalar.
işler, sağ olun.
Allah razı olsun.
Konu ne, ne yazdın kız?
Asker hakkında yazdım.
Hayırdır?
Hele
Hı.
Ay.
oku. Hadi oku.
Oku bakalım bir. Hı.
Asker nedir bilir misiniz? Gecesini gündüzüne katan, milleti için savaşan en özel şeydir o.
Hı.
Bayrağımız için savaşırlar. Mevzu vatan ise yoktur ötesi. Düz yokuş dinlemezler, dağ bayır giderler. Yeri geldiğinde sevdiğini, ailesini geride bırakır. Asker olmak büyük şereftir, şehit olmak ise daha bir büyük şereftir.
Bravo.
Tebrik ediyoruz.
Bravo.
Tebrik ediyoruz.
Kolay gelsin. Hayırlı günler. Nasılsınız?
Sağ olun.
Cumanız mübarek olsun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı cumalar olsun.
Merhaba, hayırlı işler, kolay gelsin.
Maşallah herkes maskesini takmış.
Sağ olun. Ee, burada, burada sağlam
Tabii ki başkanım, korumamız lazım
Maşallah.
insanlar var.
kendimizi.
Evet.
Tabii
Aman aman aman.
Ben vallahi uçaktan belli takayım.
sizin dükkan daha hassas. Bakın niye hassas?
Aman dikkat edin.
Uçucu şeyler var. Haliyle yün vesaire şey olduğu için sizde de daha belki
Tabii, tabii.
Kesinlikle dikkat edin.
dikkat etmek gerekiyor.
Kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Yani
Tabii tabii
Ama
gelenlere dikkat
kesinlikle.
hiç
ediyoruz insanlar.
Hı, ne güzel.
çıkartmadık biz daha bugüne kadar.
Herkes maskesini takmış maşallah.
Oo, biz
Hacı teyze nasılsın, iyi misin?
korkumuzdan dahi
Razı olsun, sağ olasın babam. Sen de iyisin.
Siz de iyisiniz bacım. Ne var ne yok Hacı Efendi?
Sağ ol başkanım. Valla korkumuzdan dahi. Kronik hastalar işte ben hiç.
Yani işte abi takacaksın, bunun başka şeyi yok.
Ya hiç imkan yok. Daha iki ay gelmedim ben.
Merhaba, nasılsınız? İşler nasıl?
Teşekkür ederim, ellerinizden öperim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler olsun,
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
cumanız mübarek olsun.
Allah razı olsun başkanım. Nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun. Müşterilerimize de aynı şekilde hijyene, temizliğe, maske dikkat ediyoruz değil mi?
Söylüyorum başkanım.
Ha.
Evet.
Bir de e, kolonyamız da, dezenfektanımız da olsun. Gelenlere ikram edin.
Başım üstüne.
O noktada
Doğru.
Başım üstüne. Başkanım.
biraz daha
Doğru. Aynen.
Başkanım birer Türk kahvesi söyleyeyim.
şey davranın. Sağ ol, teşekkür
Kaymakamım.
Çok teşekkür ederiz.
ederim.
Çok vakit yok.
Lütfen. Vallahi.
Hayır bak, cuma namazı yaklaşıyor.
Bugün cuma günü namazı da vakit kalmadı.
Böyle bir sizden başka bir esnaflarımıza ziyaret edelim.
Allah senden razı olsun.
Hadi hayırlı işler.
Hayırlı günler olsun.
Teşekkür
Abla, hastanede yatanlar hiç nefes alamıyor. Allah esirgesin. Sizin iyiliğiniz için. Ha, sizin sağlığınız için. Delikanlı sen de tak bakayım. Hadi tak bakayım. Ha. Hadi hayırlı günler. Tamam, maske tak tak. Tak.